Gezgin Bir Mühendis seyircileri, hoş geldiniz. Bu gezimizde size Kahramanmaraş'a bağlı Nurhak ilçesinin Tatlar beldesini tanıtacağım. Burada yolunuz düşerse buraya, burada çok güzel bir alabalık tesisi var ve muhakkak burayı görmeden gitmeyin. Çok güzel bir içerisinde akarsu var. Bu akarsu buz gibi. Şu ileride gördüğünüz dağlardan sular akmaktadır. Yolunuz bu tarafa düşerse, Nurhak ilçesine ne yolunuz düşerse muhakkak görüp gidin. Burayı tavsiye ederim. Nur, Gölbaşı'ndan Nurhak'a giderken e, Nurhak'a varmadan beş kilometre, yaklaşık beş on kilometre e, geride kalıyor burası. Tatlar köyü. Buraya gelirken de muhakkak aç gelin. Adil dayının yerinde Kevser alabalıklar, alabalık yemeden gitmeyin. Bakın doğal buzdolabı. Sizlere şöyle buranın güzelliğini göstermek istiyorum. Çok güzel oturma yerleri var. Çok güzel yemek yenilebilecek yerler var. Gördüğünüz gibi her taraftan sular akmakta. Burası da meşhur Adil dayımın yeri. Adil dayı, bir el salla bakayım. Bir el salla, el salla.